Sesli Kitap Kuran-ı Kerim Türkçe Meali. Meali yazan Elmalılı Hamdi Yazır. elli yedinci Sure Hadid Suresi yirmi dokuz ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih etmektedir. O üstündür, hüküm ve hikmet sahibidir. Göklerin ve yerin mülkü onun içindir. Diriltir ve öldürür ve o her şey üzerine tamamen kadirdir. O evveldir ve ahirdir ve zahirdir ve batındır ve o her şeye alimdir. Odur ki gökleri ve yeri altı günde yarattı. Sonra arş üzerinde istiva etti. Hükümran oldu. Yere gireni, ondan çıkanı, gökten ineni, ona çıkanı bilir. Nerede olsanız o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Bütün göklerin ve yerin mülkü O'nundur ve bütün işler Allah'a döndürülür. Geceyi gündüze katar, gündüzü geceye katar ve bütün sinelerin özündeki gizlilikleri bilir. Allah'a ve Resulüne iman edin. Sizi vekil kıldığı şeylerden infak edin ki iman edip de infak edenleriniz için büyük bir mükafat vardır. Size ne oldu ki Resul sizi Rabbinize inanmanız için davet ettiği halde Allah'a inanmıyorsunuz? Oysa o sizden kesin söz almıştı. Eğer inanacaksanız. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna apaçık ayetler indiren O'dur. Şüphesiz Allah size karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Neden siz Allah yolunda harcamayasınız ki? Göklerin ve yerin mirası zaten Allah'ındır. Elbette içinizden fetihten önce harcayan ve savaşan bir olmaz. Onların derecesi sonradan infak eden ve savaşanlardan daha büyüktür. Bununla beraber Allah hepsine de en güzel sonucu vaat etmiştir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Hani kim o Allah'a bir karzı hasen, malın en iyisi takdim edecek ki Allah onu ona katlayıversin. Hem onun için çok hoş bir mükafat da vardır. O günkü göreceksin o mümin erkek ve mümin kadınları önlerinde ve sağlarında nurları koşuyor. Müjde size bugün o cennetler ki altlarından ırmaklar akıyor, içlerinde ebedi kalacaksınız denir. İşte büyük mutluluk, kurtuluş odur.
O gün ki o münafık erkek ve münafık kadınlar o iman edenlere şöyle diyecek: Bize bakınız, nurunuzdan alalım, biraz faydalanalım. Onlara denilecek ki, dönün gerinize de bir nur araştırın. Derken aralarına bir sur çekilmiştir, bir kapısı vardır, iç yönden rahmet, dış yönden ise azap vardır. Münafıklar onlara, biz sizinle beraber değil miydik diye seslenirler. Müminler de derler ki, evet ama siz kendi canlarınıza kötülük ettiniz, gözlediniz, şüpheye düştünüz ve kuruntular sizi aldattı. O çok aldatan şeytan sizi Allah hakkında bile aldattı. Nihayet Allah'ın emri gelip çattı. Artık bugün ne sizden ne de o inkar edenlerden fidye kabul edilmez. Sığınacağınız yer ateştir, layığınız odur, ona gidiş ne fenadır. Ya o iman edenlere çağrı gelmedi mi ki kalpleri Allah'ın zikrine ve inen hak aşkına saygıyla coşsun ve bundan önce kendilerine kitap verilmiş. Sonra üzerlerinden uzun zaman geçip de kalpleri katılaşmış ve çoğu fıska dalmış bulunanlar gibi olmasınlar. İyi biliniz ki Allah yeryüzünü ölümünden sonra diriltir. İşte ayetleri açıkladık. Gerek ki aklınız ersin. Şüphesiz sadaka veren erkekler ile sadaka veren kadınlar ve Allah'a öyle karz-ı hasen, malın en iyisini takdim edenler, verdikleri kendileri hesabına kat kat katlanır. Bir de onlara pek hoş bir mükafat vardır. Hem Allah'a ve Resulüne iman edenler hep onlar doğru sözlüler ve şahitlik edenlerdir. Rablerinin katında onlara onların mükafatları ve nurları vardır. Ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar hep cehennem ehlidir. Biliniz ki dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir süs ve kendi aranızda övünme, mal ve evlat çoğaltma yarışından ibarettir. Bu tıpkı bir yağmura benzer ki bitirdiği ot ekincilerin hoşuna gider, sonra kurur, onu sapsarı görürsün. Sonra çerçöp olur, ahirette ise çetin bir azap, Allah'tan mağfiret ve rıza vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir. Siz Rabbinizden bir mağfirete ve eni, yerle göğün eni gibi bir cennete yarışın ki Allah'a ve Resulüne iman edenler için hazırlanmıştır. O Allah'ın lütfudur, onu dilediği kimselere verir ve Allah çok büyük lütuf sahibidir.
Ne yeryüzünde ne de nefislerinizde bir musibet başa gelmez ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Şunun için ki kaybettiğinizi üzülmeyesiniz ve size verdiğine de şımarmayasınız. Allah çok övünen, böbürlenenleri sevmez. Onlar cimrilik edip insanlara da cimriliği emrederler. Kim yüz çevirirse Allah zengindir, övgüye layıktır. Yemin olsun ki biz Resullerimizi apaçık delillerle gönderdik ve beraberlerinde kitap ve adaleti indirdik ki insanlar adaletle tutunsunlar. Bir de demiri indirdik. Onda hem çetin bir sertlik hem de insanlar için birçok faydalar vardır. Ve çünkü Allah kendisine ve Resullerine gıyabında yardım edenleri belli edecek. Şüphe yok ki Allah büyük kuvvet sahibidir, güçlüdür, üstündür. Hem yemin olsun ki Nuh'u ve İbrahim'i gönderdik. Nesillerinden de nübüvvet ve kitabı verdik. Öyleyken içlerinden bazısı hidayeti kabul etmiş, çokları ise yoldan çıkmış fasıklardır. Sonra bunların Nuh ile İbrahim'in arkalarından ard arda Resullerimizi gönderdik. Bir de arkalarından Meryem'in oğlu İsa'yı yolladık. Ona İncil'i verdik ve onu izleyenlerin kalplerinde bir şefkat ve merhamet kıldık. Uydurdukları ruhbanlığa gelince biz onu üzerlerine farz kılmamıştık. Ancak Allah rızasını aramak için yaptılar. Sonra da onu hakkıyla riayet etmediler. Biz de içlerinden iman etmiş olanların mükafatlarını verdik. Çokları ise yoldan çıkmış fasıklardır. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve Resulüne iman edin ki sizlere rahmetinden iki kat nasip versin ve size bir nur bahşeylesin ki onunla yürüyesiniz. Hem size mağfiret buyursun. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. yirmi dokuz son. Çünkü kitap ehli bilmeyecek mi ki Allah'ın lütfundan bir şeye güç yetiremezler ve muhakkak lütuf Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir ve Allah çok büyük lütuf sahibidir.